Canlarım benim selamlar. INTROMAT 15 günde matematiğe temel at, matematiğe giriş, matematiğe başlangıç serimizin artık son videosundayız. 15. gün oran orantının intro testlerini çözeceğiz ve kampımızı tamamlamış olacağız. Acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle 15 günlük 30 derslik, bilmem kaç tane soruluk, bilmem kaç tane testlik ama çok güzel, çok keyifli bir çalışmanın sonuna geldik. Çok yorucu değildi ama yabana atılacak bir çalışmada değildi arkadaşlar. Sizi pert etmedi farkındayım ama öyle lay lay lom da geçmedi. Bunun da farkındayım. Bazı yerlerde terletti, bazı yerlerde zorlandınız. Ama sonuçta INTROMAT matematikle beraber artık matematiğe çok güzel bir temel oluşturmuş oluyorsunuz. Oran orantı bittiğinde. Kendinizi şu anda iyi hissediyor olmalısınız. Çünkü matematikle ilgili, matematiğin özüyle ilgili bilmeniz gereken her şeyi bu dersin sonunda öğrenmiş olacaksınız. Ama tabii ki matematik yapmaya bu yetmez. INTROMAT matematik size sıfırdan matematiği çok iyi bir şekilde öğrenme iddiasıyla ortaya çıkmadı. INTROMAT matematik size 15 günde sıfırdan matematiğe güzel bir altyapı, güzel bir temel oluşturmak için ortaya çıkmış bir projeydi. Bunu da başardığımızı hem sizden gelen mesajlardan hem de bizim derslerimizden bunu güzel bir şekilde görebiliyoruz. Bu ne mutlu bize. Bu benim için çok güzel bir şey, çok güzel bir keyif. Dersin sonunda da birazcık konuşuruz ve bitiririz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Son konumuz olan çarpanlara ayırmanın soru çözümünü yapıyoruz. İki tane testimiz var. Intro test 1 ile isterseniz dersimize başlayalım. A bölü B 3 bölü 4 olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? A bölü B 3 bölü 4 ise arkadaşlar A yerine 3K, B yerine de 4K yazabiliriz. Hemen yazalım. 2A diyor. A 3K ise 2A 6K yapar. Bölü. B 4K diyor. Burası 4K. A da 3K diyor. Burası da 3K. 4K'dan 3K çıktığında K yapar. 6K bölü K'dan 6'yı bulmuş ve B şıkkını işaretlemiş oluruz. 1 numaralı sorumuzda. 2 ile devam ediyoruz. 2A eşittir 7C. Bak 2A eşittir 7C. 2 ile 7 aralarında asal olduğu için hemen buna 7K, buna da 2K vererek başlayabilirim. C dediğim şey 2K. A dediğim şey 7K, 5A dediğim şey 7 kere 5'ten 35K yapar. O zaman yukarısı 37K yaptı. Aşağısı da 2A. A'mız 7K olduğu için 2A'mız 14K yapar. Bu kadar. K'lar sadeleşir. 37 bölü 14. Zaten 37 asal olduğu için 14 ile sadeleşmez. Doğru cevabımız A şıkkı olacak 2 numaralı sorumuzda. X bölü Y eşittir Z bölü T ise X çarpı T eksi Y çarpı Z. Şimdi içler dışlar çarpımı yapılabiliyor orantılarda. İçler dışlar yaptığımızda X çarpı T eşittir Y çarpı Z yapar. Y çarpı Z'yi de bu tarafa attığımız zaman X çarpı T eksi Y çarpı Z eşittir 0'ı buluruz. Demek ki aradığımız cevap 0'mış, B şıkkı.
4 ile devam ediyoruz. 5m bölü 2n 4 bölü 5 ise m artı n de 99 ise m kaçtır? İçler dışlar yapalım şurada hemen. 5 ile 5m'yi çarptım, 25m yaptı. 4 ile 8 burası da 8n yaptı. Arkadaşlar 25 ile 8 aralarında asallardır. O yüzden oran verirken m'ye eğer 8k derseniz n'ye de 25k demeniz gerekiyor. M ile N'nin toplamı 8K artı 25K'dan 33K yapar. 33K eşittir 99 sa her iki tarafı 33'e bölünce X değil K. K eşittir 3 yapar. K'mız 3. Bize M kaçtır diye soruyor. M gördüğünüz gibi 8K. K da 3 olduğuna göre 8 kere 3'ten aradığımız cevap 24 olarak bulunmuş olacak 4 numaralı sorumuzda. 5 ile devam ediyorum. M ve N birer pozitif tam sayı olmak üzere. Bak şimdi 2M eşittir 3N diye bir şey vermiş. Şimdi hemen burada M'ye 3K diyelim. N'ye de 2K diyelim. Oranımızı verelim. Oranımızı dağıtalım. M kare diyor. 3K'nın karesinden 9K kare gelir. Artı 2N kare diyor. N kare 2K'nın karesinden 4N kare. 2 katından 8K kare. 8K kare eşittir 68. Buradan 17 tane k kare eşittir 68. Her iki tarafı 17'ye bölersem k kare eşittir 4. Buradan k eşittir 2. Hocam neden k eksi 2 de olmuyor? Çünkü arkadaşlar m ve n pozitif tam sayılar. K'yı eksi 2 alırsam m de n de negatif çıkar. O yüzden k'yı pozitif olan değeri 2 almam gerekiyor. M kaçtır diyor. M'miz 3K'ydı. K'mız da 2 olduğuna göre 3 kere 2'den 6. Yani E şıkkı olacak. 6 ile devam ediyoruz. Arkadaşlar oran orantı özelliğidir. Bunları taraf tarafa topladığınızda x artı z artı y artı t'nin oranı 1 bölü 4'te kalır. Kesinlikle değişmez. Eğer bu oranları çarpıyorsak bunları çarptığımız zaman şöyle düşünün. X bölü y burası. X bölü y çarpı burası da z bölü t. Soru x bölü y'yi 1 bölü 5 vermiş. Z bölü t'yi de 1 bölü 5 vermiş. 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 5'ten aradığımız cevap 1 bölü 25 olur. Yani E şıkkı. A bölü B eşit C'ye, B çarpı C'de eksi 30'a 2A bölü iç ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar A eşittir B çarpı C'dir. Çünkü bura böyle 1, içler dışlar yapabiliriz. B çarpı C'yi de eksi 30 verdiğine göre A'nın direkt eksi 30 olduğunu söyleyebiliriz. 2A diyor eksi 60. Eksi 60'ı bir de 3'e bölmemizi istiyor. Aradığımız doğru cevap eksi 20'dir. E şıkkını işaretleyeceğiz. 9'la devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar X bölü Y, bak x bölü y eşittir 4 bölü 5. O zaman 4x bölü 4y eşittir. 4 ile genişletirsem 16 bölü 20 yapar. Tamam mı? Şimdi z bölü t eşittir 4 bölü 5. 5 ile genişletirsem 5z bölü 5t eşittir 20 bölü 25 yapar. Şimdi bunları toplayacağız. O zaman 4x artı 5z bölü 4y artı 5t arkadaşlar. Ne olur? 16, 20 daha 36, 20, 25 daha 45. 9'a böldüm 4, 9'a böldüm 5. Değişmez arkadaşlar. Ne kadar çarparsanız çarpın altı üstü aynı şeyle çarptığınız için toplamada da hiçbir şekilde değişmez. Cevabımız 4 bölü 5 iken 4 bölü 5 kalmaya devam eder. Aslında burada bir yandan da size ispatını yapmış oldum. 10'la devam ediyorum. Arkadaşlar değişmez. 7x artı 7z bölü 7y artı 7t. Bunların toplamı 3 olduğuna göre zaten 7 parantezine aldığınızda 7'ler gitmiş oluyor. 3 olarak kalmaya devam eder. Orantıda bir değişiklik olmaz. Buraya gelelim. Ne diyor? X artı 7z bölü y artı 7t değişmez arkadaşlar. Burayı 7 ile genişletmiş. Genişletsin. 7'ler yine sadeleşirler. Bunların toplamı 3 bölü 5 olacağı için 3 bölü 5 şeklinde aynen kalır. Değişmez. Buraya gelelim 12'ye. <coughs> Y kaçtır diye soruyor. Bak şimdi x eşittir 2y. O da eşittir 3z'ye. <clears throat> Şimdi burada oran verelim. X'e 6k diyorum. O zaman y'ye 3k diyeyim. 3 kere 2 6k. Z'ye de 2k diyeyim. 3, 2 kere 3'ten 6k. X artı y artı z 9, 11. 11 tane k eşittir 55 yaptı. Buradan da k eşittir 5 yapar. Y'yi soruyor. Y 3k. K da 5 olduğuna göre 3 kere 5'ten 15 ile doğru cevabımız B şıkkı olacak. Şimdi buraya bakın. Hemen bunu bir orantı sabitine yani k'ya eşitliyorum. X bölü 2 k'ya eşitse x eşittir 2k'dır. Y bölü 5 k'ya eşitse y eşittir 5k'dır. Z bölü 7 k'ya eşitse z eşittir 7k'dır arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi 2z diyor yani 14k. 14k eksi x yani 2k artı y yani 5k. Bu eşitmiş 51'e. 14'ten 2 çıktı 12. 5 ile topladım 17. 17k eşittir 51 ise k eşittir kaç yapar? 3. K'mız 3 ise x'imiz 2k'ydı. 3 kere 2'den 6 ile A şıkkını işaretleyeceğiz. Tamam. 14 ile devam ediyoruz. Arkadaşlar x bölü y çarpı z bölü t. Bu 4'e eşit. Yukarıda bu da 4'e eşit. 4 kere 4'ten aradığımız cevap 16 olacak.
Buraya geldim. Arkadaşlar bunlar da x bölü y, x bölü y 3 çarpı z bölü t o da 3 çarpı L bölü k. K bölü L 3 ise L bölü K 1 bölü 3'tür. Bu üçler birbirini götürünce geriye sadece 3 kalır. Buraya geldim. M bölü N 1 bölü 5, N bölü R 7 bölü 9. M bölü R kaçtır diye soruyor. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. M bölü N ile N bölü R'yi çarptığım zaman bunlar gider. M bölü R'yi buluruz. M bölü N 1 bölü 5, N bölü R'de 7 bölü 9. O zaman aradığımız direkt çarpılarak bulunacak. 7 bölü 45 olarak bulacağız. Yani B şıkkını işaretleyeceğiz. 17. Bak şimdi. Bunu orantı sabiti K'ya eşitliyorum. X 5K, 5K bölü 5K, 7K bölü 7K, 9K bölü 9K. 2Y diyor. Y 7K olduğuna göre 2Y 14K. Z de 9K. Bu ikisinin toplamı 46'ya eşit. Buradan 23K eşittir 46. Buradan da K eşittir 2 yapar. Bize X'i soruyor. X 5K'ydı. K da 2 olduğuna göre 5 kere 2'den 10. 18'de devam ediyorum. Y artı 3T'yi soruyor. Arkadaşlar X bölü Y eşit Z bölü T. O da eşit 2Y. Peki. Şimdi bak X artı 3Z 24'müş. Y artı 3T. Bak bunu 3 ile çarpıp toplamış. Bunu da 3 ile çarpıp topladığında aynı şeyi elde edeceğiz. 2 bölü 1'i elde edeceğiz. 2 bölü 1'de yukarı tarafı yani x artı 3z'yi 24 vermiş. 12 katı. O zaman aşağı tarafta 24'ün yarısından 12 olacak. D şıkkını işaretleyeceğiz. 19. soru. Arkadaşlar bu şu anlama geliyor. X bölü Y eşittir 3 bölü 4. Yani x eşittir 3K, y eşittir 4K diyebiliyoruz. X eksi y eksi k yapar. Eşittir eksi 3'ten k eşittir 3 yapar. 4K'da 4 kere 3'ten 12 ile cevabımız E şıkkı olur. 20. soruya geldik. A bölü B eşit C bölü D 6'ymış. Şimdi A bölü B 6. 6'yı yazdım oraya. A artı C bölü B artı D. O oran da değişmez. O da 6. 6 kere 6'dan aradığımız cevap 36 yani B şıkkı. Intro test 1 bitti. Intro test 2'de oran orantıya noktayı koymuş oluyoruz. İkinci testte görüşelim. Evet, ikinci testin birinci sorusundayız. Mx eşit ny, o da eşit rz eşit 3'e. X artı y artı z de 8 ise 1 bölü m artı, bak bu soru güzel. 1 bölü m artı 1 bölü n artı 1 bölü r. Bak şimdi burada şöyle yapıyorum ben. Mx var ya, burayı x ile genişletiyorum. Ny var ya, burayı y ile genişletiyorum. Rz var ya, burayı da z ile genişletiyorum. Tamam mı? O zaman ne oluyor? X bölü mx, x bölü mx artı y bölü ny artı z bölü rz. Bunu soruyor bize. Mx de ny de rz de 3'e eşit. Yani bu da 3'e eşit, bu da 3'e eşit, bu da 3'e eşit. Dolayısıyla burası x artı y artı z bölü 3 oluyor. X artı y artı z de 8 olduğuna göre aradığımız doğru cevap 8 bölü 3 ile B şıkkı olacak. Güzel bir soru. Buraya gelelim. N değeri kaçtır diye soruyor. Bak şimdi bunu hemen K'ya eşitliyorum. M direkt K'ya eşit. Bak M direkt K'ya eşit. N bölü 2K'ya eşit. O zaman N 2K'ya eşit. R bölü 7K'ya eşit. O zaman R de 7K'ya eşit. O zaman bak 4M. M K ise 4M 4K. 2N diyor. N 2K ise 2N 4K. R de 7K. Eksi 7K eşittir 5'e. 8'den 7 çıktı. K eşittir 5 geldi. N 2K. 5 kere 2'den aradığımız N değeri 10 olarak bulunmuş olacak. 212 metrelik bir kumaş 8 ile doğru 2 ve 3 ile ters orantılı olarak 3 parçaya ayrılmıştır. Buna göre en küçük parça kaç metredir? Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça diyelim. Birinci parça 8 ile doğru orantılı. İkinci parça 2 ile ters orantılı. Üçüncü parça da 3 ile ters orantılı. Bunların üçünü topladığınız zaman ne elde etmelisiniz? 212 metrelik kumaşı elde etmelisiniz. Çubuk nereden geldi? Şimdi burayı 6 ile genişletiyorum. Burayı 3 ile genişletiyorum. Burayı 2 ile genişletiyorum. 48K, 3K da 51K. 51K'ya 2K daha eklersem 53K bölü 6 eşittir 212. 53'ün 4 katı 212'dir. Bunlar sadeleşince 4 yapar. K eşittir 6 kere 4'ten 24'tür. O zaman bakın birinci parça 8K'dan 24 çarpı 8. Yani ne yapıyor? 160, 192. 192 santim bu. Metre bu pardon. K bölü 2 24 bölü 2'den 12 metre bu. K bölü 3 24 bölü 3'ten 8 metre de bu. En küçük parça 8 metre. A şıkkını işaretleyeceğiz. 8 tane sayının aritmetik ortalaması 24'tür. Buna göre bu sayılardan toplamları 40 olan 4 sayı çıkartılırsa kalan 4 sayının aritmetik ortalaması kaçtır? Arkadaşlar 8 tane sayı var. Aritmetik ortalaması 24. 24 eşittir. Sayıların toplamına t diyelim. Sayıların adedi 8 tane. Yani toplam bölü 8 24'e eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsak toplam 192 yapar. Şimdi toplamı 192 sayıların. Diyor ki toplamları 40 olan 4 sayı çıkartılıyor. O zaman toplamdan 40 çıkartacağız. Yeni toplam 162 olur. Toplam 4 sayı çıkartıyoruz. Zaten 8 sayı vardı. 4 sayı gitti. Geriye 4 sayı kaldı. O zaman 162 bölü 4 bana yeni aritmetik ortalamayı verecek. O da kaç yapar? Bu arada şunu yanlış yaptık. 152 olacak değil mi burası? 152. 192'den 40 çıkartırsam 152. Tamam. Şimdi bunu 4'e böleceğiz. 152'yi 4'e böldüğümüz zaman ne gelir arkadaşlar? 152 bölü 4.
4 kere var, 3 kere var 12, 32'de de 8 kere var. Demek ki yeni aritmetik ortalamamız 38, doğru cevabımız E şıkkı olmuş olacak. 5 ile devam ediyorum. X artı 2 ve Y eksi 4 sayısı doğru orantılıymış. Doğru orantılı da bölme kullanıyoruz. Bunları birbirlerine bölüm şeklinde yazabiliriz. Orantı sabitine de K diyelim. X 4 iken Y 7'ymiş. Bu bana K'yı bulduracak. X yerine 4 yazıyorum 6. Y yerine 7 yazıyorum 3. 6 bölü 3 eşittir K'dan. K eşittir kaç yapıyor? 2 yapıyor. X eşittir 1 iken Y kaçtır diyor. Şimdi ben şunu tekrardan bir yazayım şuraya. Bakın bunu aldım buraya. K'yı buradan sildim. K yerine 2 yazdım. X eşittir 1 iken diyor. X yerine 1 yazarsam 3 bölü Y eksi 4 eşittir 2 yapar. İçler dışlardan 2y eksi 8 eşittir 3 yapar. Buradan 2y eşittir 11 yapar. Buradan da y eşittir 11 bölü 2 yapar. Aradığımız 11 bölü 2'ymiş. Doğru cevap C şıkkı olacak 5 numaralı sorumuzda. 6 ile devam ediyorum. Ters orantıda da çarpım kullanıyoruz. X artı 5 sayısıyla y eksi 2 sayısı ters orantılı. O zaman bunların çarpımı k diye bir orantı sabitine eşit. X 2 iken y 6, x yerine 2 yaz 7, y yerine 6 yaz 4, 7 kere 4'ten k eşittir 28 geldi. O zaman bakın bunu buradan alıyorum, buraya getiriyorum. K gördüğüm yere 28 yazıyorum. Soru diyor ki x eşittir 9 iken 9 artı 5'ten 14, 14 çarpı y eksi 2 eşittir 28 yaptı. 14 ile neyi çarparsak 28 yapar? 2'yi. Y eksi 2 2'dir. Buradan da y eşittir 4 yapar. B şıkkını işaretleriz. Peki x sayısı y artı 1 sayısıyla doğru orantılı, z eksi 3 sayısıyla ters orantılıdır. O zaman x'i y artı 1'e böleceğim. Doğru orantıda bölüm kullanıyorum. Bir de bunları z eksi 3 ile çarpacağım. Ters orantıda da çarpım kullanıyorum. Bu k'ya eşit. X 10 iken y 4 iken z de 6'ymış. X yerine 10 yazalım. Y yerine 4 yazalım. 4 artı 1'den 5. Z yerine 6 yazalım. 6 eksi 3'ten 3. 30 bölü 5'ten K eşittir kaç yapar? 6 yapar. K eşittir 6 ise bunu buradan alıyorum. Buraya getiriyorum. Bunu siliyorum. K gördüğüm yere 6 yazıyorum. Şimdi diyor ki X 12 iken 12, Y 2 iken 12 bölü 2 artı 1'den 3 çarpı Z eksi 3 eşittir 6'ya. Z kaçtır? 12 bölü 3 4. Bu 4'ü 2'ye böldüm 2, 6'yı 2'ye böldüm 3. 2'yi içeri dağıtıyorum şimdi. 2z eksi 6 eşittir 3'e. Buradan 2z eşittir 9'a. Buradan da z eşittir 9 bölü 2 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak.
Şimdi buraya geldim. A bölü B oranını soruyor. Bunlarda parçalama yapabilirsiniz. Bakın A bölü B artı C bölü B diye yazabilirsiniz orayı. Bu 3 bölü 2'ye eşit. B bölü C 3 bölü 4 ise C bölü B 4 bölü 3'tür. Yani A bölü B artı 4 bölü 3 eşittir 3 bölü 2. A bölü B'yi aradığım için bunu karşı tarafa atmam yeterli. A bölü B eşittir 3 bölü 2'den 4 bölü 3'ü çıkartacağım. Burayı 3 ile, burayı da 2 ile genişletiyorum. 9 eksi 8'den yukarısı 1, aşağısı 6. 1 bölü 6 ile D şıkkını işaretledik. Buraya geldim. Tablo bir kurs merkezindeki öğretmenlerin sayısıyla yaşlarını göstermektedir. Bu kurs merkezinde çalışan öğretmenlerin yaşları ortalaması 26 ise Y kaçtır diyor. O zaman nasıl bulacağız? Yaşlar toplamını, bakın kişi sayısı Y. Kişi sayısı Y. 25 yaşında Y kişi var. O zaman 25Y oradan yaş toplamı gelir. 3 kişi var 28 yaşında. 3 çarpı 28 kaç oluyor? 60, 84 mu oluyor? 84. 84 oradan geliyor. Artı 4 kişi var 32 yaşında olan. Çarptığınız zaman 128 de oradan geliyor. Bunları kişi sayısına, yani y artı 3 artı 4, y artı 7'ye böldüğümüz zaman 26 çıkıyormuş yaş ortalaması. Şimdi 25y artı 84 128 daha 200 208 212 212 212 112 yazıyordum. 212 eşittir. Y çarpı 26 26y, 7 çarpı 26 7 kere 20 140 42 182 yapar burası da 182. Bunu bu tarafa attığım zaman y eşittir 212'den 182'yi çıkarttığım zaman tam olarak 30 elde etmiş oluruz. Y eşittir 30 ile doğru cevabımız C şıkkı olmuş olacaktır. 10'la devam ediyorum. 5 sayının aritmetik ortalaması 16'dır. Bu sayılara aritmetik ortalaması 9 olan 2 sayı eklenirse bu 7 sayının aritmetik ortalaması kaç olur? Şimdi aritmetik ortalama 16. Sayıların toplamına t diyelim. 5 tane de sayı var. İçler dışlar çarpımı yaparsak sayıların toplamı 80. Buraya aritmetik ortalaması 9 olan t üssü diyelim. 2 sayı ekleniyor. Yani t üssü 18. Yani toplamları 18 olan 2 sayı ekleniyor. O zaman toplam 80'di. 18 toplam daha geldi. Toplam 98 oldu. 7 tane sayı var. 98'i 7'ye böleceğiz arkadaşlar. O da 98'i 7'ye bölünce ne yapar? 1 kere 7 7. 28'de de 14 yapar. Demek ki yeni ortalamamız 14. Doğru cevabımız C şıkkı olacak.
2, 6 ve 18 sayılarının geometrik ortalaması. Geometrik ortalaması kök içerisinde sayıların çarpımı. Kökün derecesi sayı adedi. 3 tane sayı olduğu için küp kök. Buradan ne yapabiliriz? Küp kök 2 çarpı 6, 2 çarpı 3, 18'de 2 çarpı 3'ün karesi. Burası ne olur? Küp kök. Bakın 2, 2, 2. 2 üzeri 3. 3, 3 üzeri 2, 3 üzeri 3. 2 üzeri 3 kök dışına 2 diye çıkar. 3 üzeri 3 de 3 diye çıkar. 3 kere 2'den aradığımız cevap 6 olur. B şıkkını işaretlemiş oluruz. Peki 12 ile devam ediyorum. 18 izci kendilerine 40 gün yetecek kadar yiyecek ile kampa gidiyor. Kamp başladıktan 4 gün sonra kamptan 6 izci ayrılıyor. Buna göre kalan yiyecekler kalan izcilere kaç gün yeter diye soruyor. Şimdi 18 izci 40 gün yetecek kadar yiyecekle kampa gidiyorlar. Şimdi şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. 18 izciye 40 günde yetecek yemek sayısı ne olsun? 18 çarpı 40 olsun. 18 çarpı 40 tam bölünsün diye. O zaman 18 izci bir günde ne kadar yiyecek yerler? 40'a bölündüğü için bu da 40'a bölünür. 18 birim mesela. Bir günde 18 birim. Şimdi 4 gün sonra diyor. O zaman 4 gün geçecek. 18 çarpı 4'ten, bu arada bunu da hesaplayalım. 18 çarpı 40 kaç yapıyor? 18 çarpı 4 72, 720. 720 birim yiyecek var elimde. Bir günde 18 birim harcıyoruz. 4 gün geçtiği için 72 birim harcadık. 72 birim gitti. 720'den 72 gitti. Ne kadar kaldı peki? 720'den 72'yi çıkartalım bakalım. 8, 11'den 7 çıktı, 4 kaldı. Burada da 6 kaldı. Yani kalan 648 birim yiyecek. 4 gün sonra kamptan 6 izci ayrılıyor. O zaman geriye 12 izci kalıyor. O zaman 648'i 12'ye bölersek kaç gün yeteceğini buluruz. 600'lü şöyle yapalım hadi. 648 bölü 12. 64'te 5 kere var. Burası 60 yaptı. 48'de de 4 kere var. 54 gün yetecektir. Doğru cevap D şıkkı. Aşağıdaki 12 eş parçadan oluşan şekilde mavi renge boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı kesir ifade ediyor. Bakalım. 5 burada, 6 burada, 6 da burada, 12 parça. Ne kadarı boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölü 12. Bu kesrin bir bütünü ifade etmesi için boyalı olmayan parçalardan kaç tanesi daha mavi renge boyanmalıdır? Yukarıyı bir tane 7 taneyle daha boyarsak yukarıda 12 olur. Aşağıda 12 olur. 12 bölü 12'den 1. Bir bütünü ifade eder. Doğru cevap A şıkkı.
14 ile devam ediyorum. Özdeş dörtgenlerden oluşan şekiller oluşturuluyor. İki şeklin yataydaki uzunlukları eşitse dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu kısa kenarı uzun kenarının kaçta kaçıdır? Şimdi kısa kenarına x diyelim. Uzun kenarına y diyelim. Burası da y, burası da x. Yani yataydaki uzunluk 2y artı x. Buraya x dedik, buraya x dedik, buraya y dedik, buraya x dedik. Yataydaki uzunluk 3x artı y. Bunlar birbirlerine eşitlermiş. X'leri y'leri bir yerde toplayalım. Y'yi bu tarafa attım, y geldi. 2x'i bu tarafa attım, 2x geldi. Y eşittir 2x. Dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının kaçta kaçıdır? 2'de 1'i. 2x eşittir y çünkü. Hani burası x ise y yerine de 2x yazıyoruz. 1 bölü x. 15 ile bitiriyoruz. Hacimleri eşit olan 3 farklı arabanın benzin depoları sırasıyla 3, 4 ve 5 eş bölmeye ayrılmıştır ve dolu kısımlar gri ile gösterilmektedir. Depolar tam dolu iken hareket eden 3 araba bir müddet yol aldıktan sonra depoların doluluk durumu aşağıdaki gibi olmuştur. Buna göre bu 3 arabanın benzin deposundaki toplam benzinin kaçta kaçı kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar 3, 4 ve 5'in ekokunu düşünelim. Bunlar 60'ta birleşirler. Hacimleri eşitlediği için bunun hacmi de 60 birim olsun. Bunun hacmi de 60 birim olsun. Bunun hacmi de 60 birim olsun. Bunu 3'e bölmüşüz. Yani burada 20, 20, 20 bölmeler var. Bunu 4'e 1, 2, 3, 4'e bölmüşüz. Bunda 15, 15, 15, 15 bölmeler var. Bunu da 5'e bölmüşüz. Bunda da 12, 12, 12, 12, 12 bölmeler var. Tamam mı? Şimdi tam doluyken hareket eden 3 araba depoların doluluk durumu aşağıdaki gibidir. Kaçta kaçı kullanılmıştır? Kullanılanlar şunlar. 20, 30 ve 24. 20, 30 da 50. 24 da 74. 50, 24, 74. 74 ne kadar da 74? 60, 60, 60. 180'de 74 arkadaşlar. Tamam mı? 2'ye böldüğümüz zaman yukarısı 37, aşağısı 90. 90'da 37'si kullanılmış. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Ve bu soruyla beraber oran orantıyı tamamlamış oluyoruz. Ve kampın da sonuna geliyoruz. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Çok güzel bir kamptı. Çok keyifliydi. Benim için anlatması çok keyifliydi. Sizi olabildiğince az yorarak, olabildiğince gözünüzü az korkutarak, olabildiğince matematiğin özünü çıkararak, olabildiğince yeteri kadar soru çözerek, ne sizi bunaltarak ne de sizi eksik bırakarak elimizden geldiğince intromat matematiği noktalamış bulunuyoruz. Sürçülisan ettiysek, bir şeyleri yanlış yaptıysak, bir kusurumuz olduysa affola arkadaşlar. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla intromat matematik bu testle beraber noktalanmış oldu. Bir sonraki çalışmada, bir sonraki kampta sizlerle tekrar görüşmek için sabırsızlanıyor ve can atıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Matematikte kalın. Görüşürüz.